Merhabalar efendim, ben vocimera, videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda insanlarımı trolleyeceğim. Bu videoların devamının gelmesini çok istiyorsunuz çünkü insanları trollemem hoşunuza gidiyor herhalde. Bilmiyorum abi yani ne kadar manyaksınız artık yani hiç bilmiyorum. O yüzden ben de bu serinin devamını getirmeyi düşündüm. Şu an çok seksi bir world diyorum. Abi şu dizayna bakar mısın, ne kadar güzel. Bu arada bu world moderatör kazandı. Bu world'ü yapan kişi moderatörlük kazandı bizden. Çünkü birinci seçildi abi. Adam çok güzel yapmış ve biz buradan birinci seçtik bu dünyayı. Gerçekten kendisi tebrik ediyorum. Eğer siz de böyle world tasarlayarak şey yapmak istiyorsanız, moderatör falan kazanmak istiyorsanız sunucumuza gelebilirsiniz. Bu arada TL abi yeter artık SB atma ya. Benden zengin oldunuz oğlum, benden zengin oldunuz. Bu arada bize pazar özelliği var ya abi. Adamlar eşya satarak benden zengin oluyorlar. Yani helal olsun. Keşke o paralar bana da dönse. Keşke yaptığınızda bana da böyle bir para verseniz de ben yetki satsam size. Ne güzel olur değil mi arkadaşlar? Hani siz de kazanın ben de kazanım ya. Tek siz kazanmayın yani değil mi arkadaşlar? Lütfen. Lütfen bana da verin azıcık para. Yetki alın. Yetki alanlara çünkü Legendary veriyorum. Admin alanlarda Legendary ve Devil Digger. Devil Digger üçlü alana tek atıyor. Şimdi beyler sikiş başlıyor, hazır mısınız? Word'ü. Seni seçtim. Aha burası bir kasino dünyası. Uf, buraya neler yaparız neler. Aga bu world çok şey oldu ya. Çok açık durdu ya. Biz buraya bir banlayalım ya. Biz burayı bir banlayalım. Beyler. Çok şikayet aldım ha. Word'ünüzü bir hafta kapıyorum. Kapıyorum. Kusura bakmayın. İtiraz etme. İtiraz etme, al banlarım ha. Canım istedi amına. <laughs> Yok. Şikayet geldi kanka. Scam oluyormuş. Ayıp. Yakışmıyordu. Bay bay. Işınlanma. <laughs> Oğlum ya. Adamlar inandı amına koyayım. Birazdan açarız abi. Biraz bekleyin abi. Hatıralarınız yeni. Buraya hatıra yazıyorlar. Merhaba. Merhaba. Hazreti Mevlana diye bir insan. Selam. Şimdi nasılsın? Nasılsın? Önce bir selamlaşalım. Sunucum ben de iyi. Ben de iyi. Sence sunucum iyi mi? İyi mi? Kral girme dedim. Sana gelme dedim. Gelme dedim ben. Abi ben seni bir hemen banlayayım. Ben sana gelme dedim kardeşim. Anasına kadar logum varmış. Ben seni bir banlayayım kardeşim. Kusura bakma. Neyse. Ne yazmış? Dur bakayım. Bayağı iyi. Eyvallah bence de. Hadi siktir git. Burayı da banlayalım. <laughs> Tamamdır. Şimdi şu Word'e gidip banını geri açalım. Ya da birazdan açalım. Bana ne, sikimde değil. Bu arkadaşımız Devil Digger ile auto farm yapıyor sanırsam. Bu arada sunucumuzda auto farm serbest. SA. Sen şuraya kırma kardeşim ya. Hiç gerek yok. Abi sen neden ayakta duruyorsun? Yakışıyor mu? Sen niye ayakta duruyorsun? Bence şuraya da bir kır sen ya kardeşim. Şuraya da bir vursana. Aa, ne oldu acaba?
<gasps> Kötü şeyler oldu. Ya FP. Uf, adam çok fena farm yapıyor orada. Ben bu world'e clear atmak istiyorum. Ama vocimera mı? Hayır, annen. <laughs> Aga ben bu world'e clear atarsam çok fazla emek gider. O yüzden ne yapsam bilmiyorum. Ama world'e clear atıp adama 50 BGL verebilirim. Ya da legendary de verebilirim. Bence bu tehlikeyi alabiliriz. World'üne nuke atabilir miyim? Atarsam karşılığında ne istersin? Ne istersin? <laughs> Abi adamı atma ya. Atma ya dedi bana. Sen neden ayaktasın amına koyayım? Bu arada bug yok sunucumuzda böyle mal mal. Yarrak. <laughs> Aa, yanlışlıkla nukeledim Word, dur. Clear. Kardeşim kusura bakma. Çok özür dilerim. Bunu yapmak zorundayım. Çok özür dilerim. Selam. Çalma orospu çocuğu, siktir git. Tamamdır. Legend vereyim mi? <laughs> Ya. Abi benim işim gitti bu arada clear atarken. Allah'tan bug plantlar falan gitmedi. Seedler gitmedi. Yeterli olur mu? Yeterli mi? Legendary 60 lira bu arada. 60 liralık eşya hediye ediyorum şu an bu arkadaşa. Haberiniz olsun. Başkası satamıyor. Da Word gitti. BGL vereyim. BGL vereyim. BGL vereyim gel. Al. Selamlar. Merhaba bayanlar, selamlar bayanlar baylar, anasına mı mezarda kayanlar, hadi siktir git. What the fuck yaptı böyle. What the fuck oldu adam. Şimdi Selmesk aldım. Şimdi bu dünya merhaba. Merhaba. Bu dünya çok güzelmiş. Bu dünya çok güzel. Bu world'e bir makyaj gerek. Dostlar. Bence bu dünyaya bir makyaj yapalım arkadaşlar. Bu dünyanın makyaja ihtiyacı var. Hazır mısınız? Olur diyor. Hop. Kardeşim al sana makyaj. Buyur. Nasıl? Bence iyi. Öyle deme. Makyaj yaptım. Ben iyi makyaj yaparım. Makyaj yaparım. Dostum. Ben senin nereden dostun oluyorum? Dost kavramını bu kadar normalleştirmeyin. Yeter. Of. <laughs> Şunu kıralım. Aha, Da Vinci'yi de kırdık. <laughs> Kanka. Da Vinci gitti. Ha, o gitmedi pardon. Kanka. Ne haber? Neyse. Şuraları bir kıralım. Beni görmenin haracı. Siktir git. Seni görmenin haracını vereyim ben sana. Gel. Ya video ya da içmiş. Sik suyu içtim.
Hadi sen de geç. Sen de siktir git. Ben Owner'la baş başa kalmak istiyorum. Merhaba. Owner Bey. Owner Bey. Verdiğim rahatsızlığın bedelini nasıl ödeyebilirim acaba? Ödeyebilirim acaba? Bir şey de. De. De amına kodum. De. De kardeşim. Bu arada videoda değilsek çok üzülürüm. Çok, 8,5 dakika video çok güzel. Ya. Ya. Ben sana ya. Anasını. E. E. Devam ettir hadi. Soruma cevap verir misin? Cevap verir misin? Misin? Lütfen. Soruma cevap istiyorum. Lütfen soruma cevap ver. Cevap ver lan sikik. Rahatsızlığımı amına koyayım. Nasıl karşılarım? Ha kardeşim. Bana DL lazım. Kaç DL? Kaç DL? Hadi bakayım. DL veririm ama Word'üne clear çekerim. Dur. Hadi kaç DL iste. Oğlum beyinde sonradan mesaj gidiyor kardeşim. Bak senin kalbini kırmak istemiyorum. Sen. Söyle. Söyle. Kaç TL istiyorsun? Söyle. Fiyatın ne? Senin götünü sikeyim, al 5 BG'li. Adam olana çok bile. Değil mi? Abi. Abi, abini sikeyim. Efendim. Buyur. Buyur kardeşim benim. Sen iste her şey yapayım ben. Söyle, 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 söyle. Daşşaklı. Hayır. Amım var. Bay bay. <laughs> Oğlum niye böylesiniz ya? Şimdi baya baya kalı. Baya kalı. Kardeşim. Merhaba. Dur. Bir şeyler oluyor. Dünya klosoförüm var. Merhaba. Dünya mı yapıyorsunuz? Aa, yardımcı olmak isterim. Tabii ben yardımcı olacağım size. Abi hemen yardımcı oluyorum size. Rica ederim. Rica ederim. Ne demek? Her zaman. Buyurun. Buyurun efendim. Buyurun. Buyurun. Değişik şeyler geliyor bildirim. Dünyam genişledi. Nereden baksan karlı iş abi. Rica ederim. Tabi oğlum karlı iş. Al kardeşim. Al kardeşim. Hatıra durur. BG siktir git, yanıma gelme, ananı sikerim seni. Siktir git. Verdiğim rahatsızlığın bedeli. 5 BGL yerine neyse. Onu söylemeyeyim. Götümü vermeyeceğim bugün. Şimdi son dünyamıza gidelim ya da biraz daha devam etsek. Ben çok eğleniyorum çünkü şu an. Heh, ben bu kardeşimizi bir güzel sikeyim. Sen kimsin benim sunucumda parayla etik satıyorsun ha? Kardeşim selamünaleyküm.
Evet, acaba ne ya? 1,5 lira. 5 lira. Oo. Piyasayı çok düşürüyorsun ama sen. Olmaz. Olmaz. 60 kuruş item mi satılır? Sikik. 1 lira. Bu arada bu adam iyi kazanıyor ya. Her gün bayağı item satsa nereden baksan günde 50-100 lira kazanıyordur bu puşt. Pezevenk seni. Benden çok kazanıyor herif ya. Ben mi satsam acaba bunları? <laughs> Beyler bana benden alın lan. <laughs> Bunlardan alın. Ya da alın ya, fark etmez oğlum. Adamlar benden yetki falan alıyor zaten. Bak adam mod almış mesela burada item sata sata. Ben sana... Ne geliyorsunuz lan? Lan. Ne geliyorsunuz lan? Gidin lan. Ben gelmelerini istemiyorum. Bay bay. <laughs> Adam sana ne dedi? See you. Ne haber? Niye? Niye açayım ki? 20 TL versene. Günde kaç TL kazanıyorsun? Kazandığını dürüstçe söyle. Açacağım. Söz. Sus. <laughs> Ya çok kaba bir insan. Of orospu çocuğu. Her gün mü? Oğlum daha yeni başladı. Kıskandım. Piç. Ne diyorsun yarrak? Ben 4-5 bin TL kazanmıyorum. Yo. Kazanmıyorum. Ayıp. Yalan kötü şey. Şu an tam kaza demişim pardon. Patlamanın olduğu gün bugün bu arada. 11.30. Bugün öğlen saatlerinde haber aldım ben. Sonrasında Twitter kapandı, Instagram kapandı. Neden bilmiyorum. Google filan YouTube kapandı abi. Ben tam o saatlerde çekiyorum bu videoyu. Zaten VPN'de Bitcoin açsana. Ben sana 30 TL almışımdır. Kanka sus ya. Ayıp. Sen de 55 TL kazanmışsın bugün. Ayda 1500 eder. Terbiyesiz. Ayıp. Yetki al. Bay bay. Adama bak ya, adam zengin oluyor ya yetki alarak. Aa. Dur kesini kaldırayım dur. Hadi hayırlı olsun. Of. Aa delireceğim ha. Neyse. Merhaba. Merhaba. Auto musun sen? Tamam devam et kanka, ben autolara saygı duyuyorum. <laughs> Auto yapmaya devam edebilirsin. XT dünyası. Bu dünyayı ben daha önce görmüştüm. World by away from... Abi bu nasıl bir isim lan? Merhaba. Merhaba. Nasılsınız? Abi bu World'ı kırmayı kıyamadım ya. Ne kadar güzel dizaynlamışsın. Oha. World çok güzel. Ben burayı daha net görmek için nuke atıyorum. Atıyorum ha. Haberin olsun. <laughs> Bu nasıl bir sebep ya? Of, çok güzel. Dur. Nukeleyince daha güzel oluyor. Oluyor. Bence bu World'u kapatalım. Sergi amacıyla müze gibi kalsın.
Ne dersin? Videoda ise götüm. Babanın çüküne sakso çekiyorum. Video değil. Evet. Siktir git Word'den. Hadi. Ne demişti? Kapatayım. Olur. Olur. Kapat. Kanka bu arada para neyse. Şaka. Dur. Lan sus. Hayır yapma. Açtım abi, özür dilerim. Orospu çocuğu siktir git. Güzel dizaynlamış. Maşallah. Neyse arkadaşlar, bu video buraya kadar. Bu arada GTA World'ündeki ventleri boşaltmışsınız abi, teşekkür ederim yani. Bayağı boşaltmışsınız yani ventleri. Şurada 17 BGL var abi bak. Tam şurada 17 Blue Gelmek var. Seviyorum sizi. Çok seksi. Bu arada şurada da bayağı var. Ya bu World'ü kullanın GTA. Ben burada bir karım yok oğlum. Benim zaten sınırsız bak. Give 71 88 150 yapayım. Bak hop otomatik 150 BGL geldi benim envantere. Yani benim burada bir karım yok abi. Ben size ucuz fiyata satıyorum ki ya hayalinizdeki itemleri alın diye abi. Bak burada mesela kaç var? 33 BGL var. Vay amına koyayım. Selam. Şimdi şuraya bakalım. Burada kaç var acaba? Uf, burada da 6 BGL var. Maşallah abi, maşallah diyorum. Sunucuma gelmeyen cidden ağır vurduruyordur abi. Ağır vurduruyordur. Bu video buraya kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.